Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yine heyecanlı bir oyunla sizlerle birlikteyiz.
Acaba ne oyunu? Acaba ne oyunu?
Korku oyunu baba. Korku asansörü. Gidiyoruz.
Hayır, ben çok korkarım dermişim. Hiç de korkmam. Hiç korkmayla işim olmaz.
Ben hele hiç. Ben hele hiç.
Hemen gidelim. Oo, ne oldu? Yuvarlandı.
Baba.
Oo, bu ne böyle? Bu neymiş arkadaşlar ya?
Arkadaşlar acaba ne? Aa, baba sakın gelme. Kapı kapanmasın.
Kaçmam mı gerekiyor? Kaçmam mı gerekiyor?
Baba sakın içeri gitme.
Yok canım, niye gitmeyecekmişim?
Gitme. Baba sakın dedim. Sakın. Sakın üstüne üstüne yürüm bak.
Ya gireceğim ya. Herkes giriyor. Ben niye girmiyorum? Ne oldu, bu ne?
Baba birazdan.
Burada ne var? Aa, bu ne? Millet parçalanmaya başladı.
Baba kapı kapandı.
Çık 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 çık.
Ah! Öldüm.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Tam kapıya sıkıştırdılar beni ya.
Gel baba bir daha asansöre gidiyoruz.
Hadi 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 hadi.
Yuhuu! Birinci ölüşümüz.
Kaç kere ölme hakkımız var?
Hiç. Sınırsız.
Nasıl ya? Sınırsız mı? İyi, o zaman sıkıntı yok. Niye burada sıkıştık?
İstediğimiz kadar ölebilir. Bu birazdan asansör açılacak. Bakalım hangi korkunç kişi gelecek.
Dur bakalım. Niye böyle ateş gibi herkes zıplıyor bir yere?
Aa, meşale yakmışlar.
Ha, meşaleyi kim yakıyor? Bize de meşale verin. Hadi arkadaşlar hadi. Her yerde meşale yanıyor. Açıldı kapı, hadi gidelim.
Bu ne? Help diye bir şey varmış, ona baktım.
Ha, elimizde... Aha, biri geliyor, biri geliyor. Arkamızdan biri geliyor.
Nasıl?
Ne bileyim ben, biri sanki geliyor.
Allah baba ben asansöre geri dönüyorum.
Ne oldu?
Ben asansöre geri döndüm vallahi korktum.
Korkacak bir şey yok ya. Niye geri döndük biz? Arkadaşlar geriye dönmeyin. Geriye niye dönüyorsunuz ya?
Bekle, bu ne? Kim o?
Beren gel, Beren gel.
Aa baba!
Ne oldu? O ne?
Kaç!
O ne be? O ne be canavar? Yılan. Yılan.
Baba kaç.
Ne kaçacağım ya?
Baba kaçmazsan ölürsün.
Gelsin de göstereyim ona ben. Aha, o ne lan? Bayağı ağzıyla adamları yiyor. Kaçın kaçın kaçın.
<laughs> Baba arkamda!
Kaçın, ağzıyla adamları yiyor. Hadi hadi hadi.
Yemin ediyorum.
Ben girdim asansöre. Ben girdim asansöre Beren.
Baba çıkış yok.
Ne oldu peki? Asansöre girebiliyor mu bu? Kapatın. Asansörün kapılarını kapatın.
Baba gidiyor.
Ha, ne oldu lan? İçeri girdi. Ha, bizi yedi. Hani asansöre giremezdi, ne oldu?
Ha, baba ben kazandım.
Sen nasıl kazandın?
Kazandım, kaçarak kazandım koridorda. Ondan kaçmaya çalıştım.
Ne? Şu an orada mısın hala?
Evet asansördeyim, sen de asansöre gel.
Geliyorum.
Geldim.
<clears throat> Neredesin? Ha, buradaymış.
Buradayım.
Ektek ekek duson.
Ekektus geldi.
Ben senin kafana bineceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ekektus yoluna devam ediyor. Ekektus yolu. Aa, bu neymiş? Farklı farklı renkte. Ben kırmızı seçiyorum.
Aa, baba Among Us.
Among Us mı oynuyoruz?
Hayır. Among Us karakterleri bize yakalayacak.
Yakalayamazlar. Çok doğru yere atladım.
Baba.
Evet, buradayım işte. Oğlum ittirmesenize lan.
<laughs> Bir zaten ettiriyor.
Alo.
Bu geri çık.
Gideceğim ya. Burada bir şey olabilir. Abi, hayır, asansöre geri dönüşüm.
Bak asansöre biniyorlar.
Hayır, asansöre biniyorlar. Kaç, çekilin. Among Us karakterleri çekilin bakayım yavrum. Ha, şurada durayım. Oğlum ittirmeyin lan. Alo.
Baba başladı. Yukarıya da çıkıyor bu.
Nasıl çıkıyor ya hani?
Yemin ediyorum öleceğim.
Kesiyor lan milleti. Uuu.
Ben öldüm.
Yukarı çıkıyor mu? Çıkamıyor ya. Aha, milleti hep kesti vallahi.
Geliyorum.
Arkadaşlar.
Gaya gaya geliyorum.
Beren dikkat et. Neredesin Beren?
Aa, yeşil. Anne asansöre girdi, kaçıyorum.
Ne oldu ya?
Aa, pizzam var.
Kazandık kazandık. Ölmedim ölmedim.
Baba pizzam var.
Ne pizzası var ya? Bende de var mı?
Pizzamı attım.
Bende de var mı pizza?
Ben attım pizzamı.
Kalp Beren kalp.
Aa bak.
Aa, pizza versene biraz.
Ne yapıyor? Ne oluyor? Pizzam gitti.
Ya kalp Beren kalp, biraz pizza ver.
Pizzam gitti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanılmaz kalabalık var burada. İnanılmaz bir kalabalık içinde mücadeleye devam ediyoruz. Bakalım bu sefer hangi aşamadayız? Şimdi göreceğiz.
Bu ne?
Asansör, asansör bozuldu galiba. Oo, asansör şu an resmen düşmek üzere. Millet çıkmaya çalışıyor asansörden.
Granny sanırım.
Granny, Granny yaşasın, en sevdiğim.
Ya Granny'yi sen biliyor musun?
Granny, Granny, Gra, Gra, Gra.
Baba Granny nasıl bir oyun anlat.
Hayır bilmiyorum Granny, ne Granny'si? Granny de kim ya?
Bilmiyorum.
Granny'den korkacak olsak ooo. Atalım kendimizi bir yerlere. Bunlar nasıl yukarı çıktı arkadaşlar ya?
Yandık.
Ne oldu?
Neredeyiz? Sorabilir miyim?
Karanlıkta hiçbir şey görmüyorum. Beren orada mısın?
Baba daha demin kafama çıktı.
Beren.
Ne oluyor?
Oh, aha ışık yandı. Oh, asansöre girdim ben vallahi.
Granny!
Granny miymiş gerçekten?
Ha.
Hani hayır Granny. Yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Ah! Ne oluyor?
Ateş oldu her yer. Hayır.
Dumanlar içinde.
Asansör, hayır. Asansöre girin, asansöre girin.
Baba asansöre de geliyor.
Granny geldi. Nasıl? Asansöre mi geldi Granny? Çıkın asansörden. Granny geliyor. Oo, Granny ne şey?
Kurtuldum.
Kurtuldum. Uf, asansöre geri girdim.
Bu kaç TL'm var? He.
Bilmiyorum. 1120 sende.
1600 220.
Oo, sen daha iyi durumdasın.
Ay bir dakika, 1625.
Aferin. Ama Granny'den iyi kurtulduk değil mi ya Beren? Ateşlerin arasından nasıl kaçtın kaçtın kaçtın?
Evet.
Çok kalabalığız ya.
Baba.
Bu ne ya? 40 kişi var burada ya.
Baba çok oyun bildiğin çok popüler.
Aynen ya. Bu neymiş ya?
Baba pizza.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Nyam nyam.
Bu oyunun adı neydi be ya? Çılgın asansör mü?
Evet.
Korkunç asansör mü? Neydi?
Baba ben gidiyorum. Heh.
Slenderman mi ne çıkıyordu burada?
Buradan.
Yani hatırlamıyorum. Başka bir şey de çıkabilir ama en son ben Slenderman diye hatırlıyorum.
Tamam kaçalım ben ya.
İnşallah doğrudur. Abi Slenderman gelmesin.
Slenderman ben yakalayamaz, çok hızlı koşarım.
Çok koşarsın da.
Herkes olduğu yerde sayıklıyor. Bu ne ya? Arkadaşlar kaçsanıza.
Allah, Slenderman mı?
Hani?
Slenderman'miş, doğru bildim.
Slenderman gel bakalım Slender. Seni var ya bitiririz biz.
Bu zor bitirir. Anne!
Hani nerede? Herkes olduğu yerde duruyor. Ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar?
Baba bak, Slenderman'ı görmüyor mu öldürüyor?
Hayır ya.
Anne!
Beren sen neredesin? Herkes olduğu yerde duruyor. Asansörde misin sen?
Asas buraya geliyor, öldüm.
Nasıl öldün ya? Slender terste miymiş ya?
Öldüm.
Asansöre geri girdim şu anda.
Ben asansöre geri gidiyorum. Tuk tuk tuk. Yuhu!
Pizzan duruyor mu senin? Pizzanı versene bana, pizza yiyeyim.
Pizzam durmuyor, ölmüş. Kaç TL var babiş?
1125. Sen de?
Aa, benim daha demin arttı. 1850. Hadi ya.
Arkadaşlar ne oldu ya? Benim oyunum mu dondu ya? Bir sonraki tura mı geçtik? Ne oldu?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Asansörün kapısını kapatsınlar artık ya.
Ne oluyor?
Ben anlamadım ne olduğunu. Yine ne oldu? Nereye koşuyoruz?
Baba ben burayı biliyorum.
Beren.
Başka biri gelecek.
Kim geliyor?
İnşallah benim şey değildir. Tahmin ettiğim.
Kimmiş senin tahmin ettiğin? Ekektüs mu?
Yılana benzeyen bir şey.
Hadi be. Uf, yılansa çok tehlikeli.
Hayır baba. Ama yani tahmin ediyorum.
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar Beren.
Tamam, bu o değilmiş.
Kim o?
Başka bir işte, ben de bilmiyorum. Gülen yüz. Gülen yüz.
Yalnız bu oyun... Bir şey söyleyeceğim Beren ya, bu oyun çok zevkli değil miymiş ya? Benim çok hoşuma gitti, heyecanlı.
Heyecanlı. Anne. Anne!
Hayır Beren, dikkatli ol.
Ben buradan çıkmam bir daha.
Asansöre geri dön. Asansöre geri dön. Geri dön. Geri dön.
Döndüm ya.
Ha, pardon. Beren asansöre geri döndü arkadaşlar.
Baba beni öldü mü sandın?
Evet ya.
Aa! Ağzı gözüküyor. Yaklaşmayın yer. Yedi. Bir kız.
Kim yedi ya?
Heh, gitti. 2000 TL'm var.
Vay, benim param niye artmıyor Beren ya?
Baba artıyordu, sen görmüyorsun. Çünkü ben 2075 oldu.
Yok artık, daha neler.
Artıyor. Niye arttığını ben de bilmiyorum.
O çok iyi. Artıyorsa mükemmel. Arkadaşlar kanalımızı izlemeye, abone olmaya devam ederseniz çok daha güzel videolarla geleceğiz. Tek isteğimiz kanalımızı takip edin, like atın ve yorum yazın, abone olun.
Baba.
Biz de sizlere daha güzel videolar çekelim.
Baba bir şey diyeceğim. Baba ben ölürsem baba paramla hız şeyi ya da başka bir şey alacağım. Parayla başka şeyler alınıyor. Bu ne?
Bir de arkadaşlar Roblox'tan başka oynamamızı istediğiniz oyunlar var mı? Onları da yazarsanız ona göre biz de oyunlardan oynayabiliriz.
Evet.
Bize de fikir vermiş olursunuz.
Oyunlardan.
Biz de oyunlardan oynarız.
Arkadaşlar ya lütfen like atın ya da abone olun. Hiç abone ya da like gelmiyor.
Arkadaşlar 400 abone olduk. Hadi biraz destek istiyoruz sizden. Hadi arkadaşlar 400 abone olduk. Bize destek olursanız biz de 1000 abone olalım.
Arkadaşlar burada yeni yıla biz daha doğrusu ne oluyor be? Neyse. Arkadaşlar biz 2024'de 1000 aboneyle girmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar ya lütfen bize destek olun.
Arkadaşlar lütfen vallahi her çocuk 1000 kanalına ulaşıyor ama ben ise 400'deyim. Ne oluyor be? Hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar hiçbir şey gelmedi. Emotes var mı? Vuracağım. Niye vuramadım duvara? Duvara vuracağım. El de sallayamıyoruz. Ne? 20-15 avatar bir şey bir şey bir şey. Ama çok kalabalığız.
Evet. Arkadaşlar bu akşam videomuz bu kadar. Ben çıkıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beren'le beraber videoyu kapatacağız şimdi. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yine yorumlara yazarsanız, like atarsanız bu oyunun devamını da çekeceğiz Beren'le.
Arkadaşlar siz sadece benim dediklerimi yapsanız yeter. Tabii ki de sizi zorlamıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar yorumda istediğiniz, oynamamız istediğiniz oyun var mı ya da bunun devamı mı gelsin söyleyin.
Söyleyin, o biz de ona göre oyun çekelim arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar like atmanızı çok istiyoruz tabii ki de.
Evet.
Bir de arkadaşlar tabii ki de abone olmanızı.
Evet.
Arkadaşlar burada 2024'te 1000 abone ile girersek arkadaşlar çok fena yüzümüzü göstererek bir video çekmeyi planlıyorum.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar ama 2024'te 1000 aboneye gelmezsek böyle video çekmeye devam edeceğiz yüzümüzü göstermeden. Değil mi baba?
Evet, evet.
Ama yüzümüzü bu sefer babamın yüzünü de göstereceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar, evet. Size böyle bir sürpriz yapalım hadi.
Arkadaşlar sadece benim ve babamın yüzünü görmek istiyorsanız sadece 2024'te 1000 aboneye ulaşmış olalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi... Ne oluyor be? Başka yere geçmiş. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.